Selam arkadaşlar. Evet. İncirler olmuş. Evet, burası çok güzel. Evet. Üzümler de olmuş ama dökülmüş çoğu üzümler. Turgut bahçeye geçmeye korktum vallahi. <laughs> Bilmem. Arkadaşlar burada bak biberler, kırmızı biber, üzümler falan var. Burada buraya ait. Yani alsak da sorun değil yani, bir şey demezler. Çok iyi insanlar çünkü. Ama her şeyimiz var tabii, gerek yok almaya. Evet. Evet. Arkadaşlar bir tane daha yakalandı. Anam dudaklara bak.
Ah, ne ya? Kapatayım şunu.
Evet.
Öyle mi güzel oğlum?
İyi baba. Ben götüreyim.
Öyle diyorum işte bak.
Poyraz sen neredesin? Babam bak ne yakaladı.
Biliyorum.
Biliyorsun. Turgut bu sazana da benzemiyor. Sazan da.
Sazanya ya.
Tam sazan da niye beyaz ama?
Sağ ol.
Sarı değil lan. Sarı sazan görmüyor musun?
Ha, İsrail değil, evet, ha, çok güzel.
Baba benim olta nerede?
Hmm.
He?
Senin o arabada.
Var ya bir şey diyeceğim. Geçen gelmemizde abimin şansıydı. Bu artık bizim şansımıza.
Ya çek orayı şey yapılması ya. Dur
Evet
Onu da
abini çağırsam alacaksın ha.
arkadaşlar.
ben dedim. İnşallah yakalayacağım.
<laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim, ama çok zevkli arkadaşlar ya. Ay. Ben ne dedim sana ama Turgut? Olta sallanıyor dedim. Şamandıra içine girmemiş ama. Oltayı bayağı salladı. Dedim herhalde yakalandı. Eşime ben haber verdim arkadaşlar.
Olta normalde de sallanır ama anne olta normalde e, anne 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 o olta normalde de sallanır ama yani balık zıpladı.
Yoksa o göremezdi. Karşıdaki şuradaydı. Orada balık tutuyordu. Çünkü şurada da oltaları var. Burada da var. Bir tane de burada vardı. Efendim çocuğum. Evet. Neyse balığı çözüyorlar bakalım.
Bakın burada balık zıpladı.
Allah'ım vallahi de billahi kaplumbağa takıldı şimdi de. <laughs> Neyse çıkart bari, sal ay yavrum. <laughs> Ana bunlar da hiç fırsat vermiyor ki bu kaplumbağalar.
Yine bu var, fazla yok. Daha ilk kaplumbağa.
Bu seferki küçük herhalde. <clears throat>
Biraz daha. Küçük biraz.
Evet, küçük. Küçükmüş. Acık kestireyim dedim ya.
Kestir.
Hmm.
<coughs> Getir poşeti atalım.
<laughs> Ağza bak. Niye bunların ağzı böyle?
Vak vak yapıyor.
Ay. <laughs>
Balık yakaladı.
Sen yanaşma Turgut, sen uzaklaş. Heh.
Şu an.
Tamam.
Bakın.
Ha.
Gel az gel sen Turgut, gel yavaş dur orada.
Gel.
Nasıl balığım?
Bakın böyle balık aldı.
Çok bayağı büyük ya maşallah maşallah.
Kefal mi? Sazan mı?
Sazan.
Gene sazan.
Sazan abi.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Senin şansın yokmuş abi. Ben ne yapayım ya?
Vallahi da billahi ya.
İşte annem de.
Boğazın şişer.
Ay babam da aldı.
Bak gördün mü Melek? Bak bak balığa bak, balığa yine.
Gene aldı. Bu sefer küçük gibi.
Ufak biraz daha.
Ama bu ufak.
Aç çevir.
Bak.
Evet bu ufak.
Al şunu.
Görüşürüz. Arabanı götüreyim. Tamir edeyim ben.
Tamir mi edeceksin sen?
He?
Tamir mi edeceksin?
Ya. Ya. Ben sana demedim ki.
Ay.
Ben masayı kaldırıyorum istersen.
Hangisini?
Takımları kaldırıyorum abi.
Aha, tamam. Arkadaş.
Ya istersen onu yapalım ya istersen öbürünü götürelim abi ya. Arda mangalın yanına.
Yok yok, gölün üstünde yeriz ya. Gölün üstünde yiyeceğiz. Oraya hazırla. Arkadaşlar. Yemek yiyeceğiz. Salata yapıyorum. Maşallah bugün iyi balık aldılar.
Araba çalışmıyor. Araba çalışmıyor.
Poyraz Bey de oyun oynuyor burada.
Arkadaşlar. Ne? Arkadaşlar dedim.
Bugün pijamayı çıkartmadın üstünden Poyraz.
Hayır, çıkartmadım. İstemiyorum.
Kaşınıyor ya. Ne? İsteme.
Dükkanın sahibi benim. Çalışabilirsin.
Şöyle dursam aydınlık oluyor. Böyle de olmuyor. Böyle de karanlık oluyor. Mami.
Çalışabilir.
Yaktın mı oğlum?
Çalışabiliriz. Arabanı çek şöyle. Çalış işte.
Bugün çok dinlendim.
Çalış.
Oturdum akşama kadar arkadaşlar. Çünkü yapacak bir şey yok.
Çalış sen de.
Kahvaltımızı yaptık. Birer kahve içtik. Az dedim uyuyayım dedim ama uyuyamadım ya.
Arabanı park edebilir miyim? Arabadan çık.
Poyraz ben burada video çekiyorum bak.
Arabanın kilidini çek. Nerede video çekiyorsun?
Video çekiyorum ya oğlum, görmüyor musun?
Kamera nerede?
Baban yaptı ya benim şeyi. <laughs> Ne diyorlar ona?
Anne!
Bak sen ne zannediyorsun?
Merhabalar. Ben yok ben.
Sen de mi konuştuğumu zannediyorsun?
<laughs>
Ha maşallah. Şimdi masayı dışarı hazırlayacağım arkadaşlar.
Arabanın kilidi açık.
Şöyle ailecek şu şeyde çadırvanda yemek yiyeceğiz, akşam yemeği.
Açık.
Oğlum mangalı yakıyor. Eşim balık tutuyor. Ben de böyle hazırlık yapıyorum. Poyraz Bey de aynı şekilde tabletinde gene.
Ben istiyorum.
Ama iki gün kaldı. Fazla bir şey kalmadı.
Evet, işim kaldı. Ben de okulu özledim.
İki gün sonra tamam, Poyraz'ın işi bitti.
Evet, işim bitti.
Tablet falan yok yani.
Yani çekimlere gelebiliyor muyuz?
Yani arada. Arada.
Arada pazartesi salı.
Arada öyle.
Pazartesi, ne pazartesi salı ya?
Ya çekimden alakan ne? Çekimde burada duruyorsun, gidiyorsun. Dersini yaptıktan sonra ne olacak oğlum? Önemli olan ödevlerin. Bizi devamlı akşama kadar video çekmiyoruz ya.
Evet, evet. Evet, bu istemiyorum.
Şurada çektiğimiz toplam yani yarım saat.
Arabanın kilidini aç.
Parça parça.
Arabanın kilidini aç.
Sen gören de biz akşama kadar video çektiğimizi zannedecekler arkadaşlar.
Aldım ben enerjimden. Enerjimi.
Ama şunu öğrendim. Kalabalık gelinmiyor buraya. Kalabalık geldiği zaman daha çok ayakta kalıyorsun. Şu anda çok hem kafam dinlenik hem rahatım yani. Asla daha kalabalık gelmem. Bir yere de gitmem kalabalık. Çünkü çok yoruluyoruz. Durun, susun, yapmayın. Ayakta direkte yok kahvesi, yok bilmem ne, bulaşığı bitmez.
Arabayı ben tamir edeceğim. Arabayı ben tamir edeceğim.
Ama böyle daha sakin, sessiz. Bir tek kahvaltı bulaşıklarını yıkadım. Başka da hiçbir şey yapmadım. Ne oldu?
Ben, ben, Allah belanı versin.
Soğan da ne kadar sertmiş.
Arabayı çaldılar.
Saat dört gibi, dört gibi işte arkadaşlar makarna yaptım.
Tamirci nokta. E, arabayı çaldı.
Aparatif. Makarna yedik sadece. Telefonu babana getir oğlum, çalıyor telefonu.
Ne? Selam Şener.
He, ver bakayım. Ver bana.
Tamirci Pro.
Poyraz.
Efendi.
<laughs> Korktun mu?
Bak. Ya. Bak şimdi.
Nasıl sessiz sessiz geldim arkandan.
Bak şuradaki kedi şimdi oraya çıkacak birazdan.
Bunun adını biz koyalım mı Poyraz? Minnoş koyalım bunun adını.
Şimdi bak bu kedi buraya çıkacak.
Her geldiğimizde bu kedi burada oluyor.
Anne, hani bir kere şurada kavga etti ya kediler.
Evet ama o bu değildi. Bu değil.
Evet buydu.
Onun annesi der. Hayır.
Anne.
Onun annesiydi. Yavaş düşeceksin. Sen niye öyle kalın giydin üstünü? Sivri yok oğlum, tamam, sivrilerin ilaç ilaç ilaçladık ya.
Gidelim istediğimi giyemez miyim ben? <laughs>
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Aa çoktan bitmek üzere babam işi.
İşte bunlar bak.
Pişti mi? Ama biraz yavaş yavaş pişsin. Yani çiğ olmasın içi.
Ben birazdan kediye kemik vereceğim.
Evet arkadaşlar.
Böyle yanıyor ama ya.
Yemeği burada yiyecektik ama bu tarafta yiyoruz.
Hangisi, hangisi pişti baba burada? <laughs> Evet. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi gelin. Bu. Hadi gelin.
Buralar çok karanlık şuralar.
Şu an
Tabii ışık yaptık. Işıklı yapmışlar.
karanlık. Ay baba bunu çok sivri var. Kaç kaç.
Evet burada, evet burada çok, bak arkadaşlar burada çok sivri olduğu için oturamadık. Ama tabii işte kendimizi ilaçladık.
Işığı top. Baksana buralara.
Onlar sivri mi?
Evet.
Küçük sinek. Bak kurbanın sesini duyuyor mu Poyraz?
Aha bak. Gene gelmiş buraya.
Kurbanın sesini duyuyor mu Poyraz? Bak.
Kurban mı o?
Bark, bark, bark diyor. Sen nasıl yürüyorsun bu karanlıkta balık tutuyorsun ya? Ay Allah'ım ya, hiçbir şeyden korkmuyorsun. Poyraz o şeyini alır mısın oradan? Bak bunu yere, yere atmışsın, onu al.
Alama. Ben atmadım atmadım.
Kim attı bunu?
Babam atmıştır.
Öyle yok, öyle yere atmak.
Ya ben atmadım onu, kenara koydum.
Rana atmıştır. Bak.
Yapıyor işler, acıktın mı sen?
Anne. Ben sana söyleyeceğim bir kere.
Sen acıktın mı minnoş?
Anne.
Her an kedilerin ne yapacağı belli olmaz.
Olur.
Sen acıktın da buraya mı geldin?
Ben kedi videoları açarsam hemen beni tırmalar. Hemen. Böyle.
<laughs> Seni kaç defa kedi tırmaladı?
Bir.
Bir.
O da son günde. Ben onu ver bana.
Ramican ne yapıyor gelsin.
İkinci yapacağım.
Evet arkadaşlar, bunlar ışık. Mami. Hadi yavrum gel.
Böyle renkli de olur ya biraz daha. Ne derler ona? Bu beyaz olur. Ters. Kamera ters. Ben gidiyorum, hakkında helal edin.
Nereye? <laughs> Gene gidiyor bak.
Oh, sıkıldım, geri gelin.
Vallahi terledim ya. Ben
Fren tutmuyor.
Ben tutmaz görürsün aşağı
şimdi vallahi da bir aşağı girecek ya. Allah'ım ya Rabbim, akşam akşam.
Görürsün
<laughs>
Çıkart o montunu.
Ya.
Buraya atsan.
Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Fren tutmuyor.
Niye? Evet, tencere yanmıyor mu ya?
Git lan.
Evet Allah'ım ama şey yaparsın. Yukarı düşersin.
<coughs>
Köpek gelir mi aslında o çapraz
Ah.
Koşma oğlum, koşma Poyraz.
<laughs> Oh. Allah milluh millah.
Şimdi olsun.
Oh. Kedi gitsin.
Hemen tutarım ben zaten on dakikada.
De kedi nerede? Oh. Gördüğünüz gibi dumanlar burada. Burada. Abone olun. Abone olun. Like atın. Bildirimleri açın.
Poyraz.
Başka bir şey demiyorum.
Allah düştü
Sağlam oğlum müşterileri.
<laughs> Ay Poyraz abi. <laughs> Çok komiksin.
Ne oldu be?
Sallama demişti.
Yandı buralar.
Ay Allah'ım. Geçen de olsan mıydı maşallah. Yak ateşi.
Olsan gibi geldim ya oradan fark edemedin sen. Onun yürüyüşünü yaptım gelirken.
Ha, ilgilenmedim ki ben Poyraz'la uğraşıyordum. <laughs> O sırada. Ne? Sen yanaşma oraya. Devirirsin onu.
Ben böyle bakıyorum.
Davayı görürsün bak böyle.
Vallahi sonra onu yiyeceğimize seni yeriz sonra. Aç kalırız, aç aç.
Kavun yersin aç karnına. Abone olmayı ve like atmayı.
Bayağı karanlık değil mi? Karanlık mı çıktı?
altı, altı yedide başlamışsın zaten.
Kapatmıyoruz oğlum.
Et, kamera içeri.
Demet ablam hoş. Ay
Kaplumbağa da yok ya.
Var ki
Allah Allah.
vallahi.
orada.
Vallahi bir tane kaplumbağa yakaladım. Başka yok. Bir iki tane de ortama geldi ama öyle eskisi kadar yok.
Oo.
Suyun üstüne geziyorlardı.
Millet de kaplumbağa.